Örnek olarak mesela ben bir üreticiyim. on ay önce geldim burada kendi öz imkanlarımla bir yatırım yaptım. Yaklaşık bir yedi sekiz kişi istihdam sağlayacağım. on yıl, on ay önce biz bu üretim yerini biz kurduk. Elektrik, elektriğe başvurduk, enerjiye başvurduk. Maalesef hala ve hala enerji gelmedi. Daha sonuç alamadık tam olarak. Şimdi biz bayağı bir zor durumdayız. Sonuçta yanımızda insanları biz çalıştırmak istiyoruz. Kendi bölgemize biz üretmek istiyoruz, vermek istiyoruz. Bu anlamda biz şu anda dışarıya bağımlıyız. Dışarıdan ürün alıyoruz. Burada e, halkımıza sunuyoruz. Ama üretim olduğu zaman, elektrik olduğu zaman kendimiz üreteceğiz. Ondan sonra biz bunu kendi bölgemizde halka daha uygun, daha kaliteli bir hizmet vermiş olacağız. Ben on üç dönümlük bir seramız var. Biz iki bin on iki yılında, iki bin on üçlü yıllarda on altı bin liraya bir kırk adet bin fide alıyorduk. kırk bin adet. Şu anda biz bunu aldığımızda tanesini bir nokta seksen beş kuruşu aldığımızda yetmiş beş bin T L gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bu çok ciddi bir rakam. Ben bu yıl mesela serayı ekmedim. Seramız var. Şu anda bu yıl ilk sefer boşta kaldı. Hesaplama yaptım. E, gübre fiyatı, ilaç fiyatı, mazot fiyatı, elektrik, enerji, ondan sonra bunun işçiliği, ustalığı var, naylonu var. Bunlar hepsi yüksek bir rakam. E, bunları hesapladığımız zaman alacağımız miktarı hesaplıyoruz. Gerçekten de kurtarmıyor. E, kurtarmadığını bile bile biz ektiğimiz zaman da zarar edeceğiz. E, o zaman hiçbir şey kazancımız olmadığı zaman da biz e, maalesef yani zor durumda kalacağız. E, bu konuda da çok e, önemli adımlar atılması gerekiyor. Gübre olayı, fide olayı, yerli tohum üretilmeli. Bu kapsamlarda biz hani daha çok destek de bekliyoruz. E, biz e, bu yetki, ilgili kurumların biraz daha bize önem vermelerini mutlaka mutlaka beklemekteyiz. E, pozitif bir ayrımcılık beklerken doğuya maalesef tam tersi oluyor. E, Silopimizin, Cizre'mizin, Şırnak'ımızın belirli yerlerinde su kanalları geçiyor. Sınırlarda e, nehirler var. Buradan e, barajlar, ufak ufak hendekler, barajlar yaparak e, çiftçilerimize su aktarabilirler. Devlet su işleri mesela daha önce yaptık su kanalları var. E, bunu Cizre'de de, İdil'de de, Güçlükonak'ta da, Silopi'de de mutlaka ve mutlaka yapılmalı.
Genellikle susuzluk oluyor. Yani Yani her bitkide bir tane ya vardır ya yoktur.
Şimdi zaten e, gerek gübrenin ham maddesi, gerek ilaçların ham maddesi, e, gerek yakıt zaten e, ihraç edilen ürünler. Bunlar ülkemizde işlenip e, gübre, ilaç vesaire oluyor. Şimdi bunların dolar doların yükselmesiyle beraber bunların da fiyatları yükseldi. Elektriğe son zamanlarda yapılan zamla beraber elektrik fiyatları da yükseldi. Şimdi bin, e, şey, üç bin beş yüz lirayla başlayan, ortalama üç bin beş yüz lirayla başlayan bir ürenin fiyatı şu anda altı bin iki yüz ellilere kadar çıkmış bazı bölgelerde ve bu çok kontrolsüz bir şekilde sürekli yükseliyor ve çiftçiyi ciddi anlamda e, çiftçiyi ciddi anlamda müthiş bir e, girdi olarak karşısına çıkıyor. Şimdi e, tabii ki ülke olarak gerçekten son zamanların en kurak dönemini yaşıyoruz. Sıcaklıklar kırk sekiz kırk dokuz derecelere, elli derecelere kadar yükselmiş. Bu da e, kuraklığın ne kadar e, şiddetli olduğunu zaten göstergesidir. Şimdi kuraklığın elbette ki suya etkisi çok e, fazla. Yani arkamda gördüğünüz kanalın bile suyu azaldı. Yani baraj suyu ama suyu çok ciddi bir anlamda azaldı. Maalesef sırayla yapıldığı için ve su seviyesi az olduğu için sürekli e, bir su sıkıntısı maalesef çekiliyor. Bu da pamuklarda koza dökülmesine, özellikle koza dökülmesine sebep oluyor. Verimin, bu da haliyle verim kaybına sebep oluyor. DEDAŞ'ın keyfi muamele yaptığı durumlar var. Ee, gelişi güzel. Kafalarına göre elek-, çiftçinin elektriklerini kesiyorlar. Evlerin elektriklerini kesiyorlar. Köylerin elektriklerini kesiyorlar. Yani hiçbir zaman olmaması gereken, hele hele ki bu kıtlıkta, bu kuraklıkta olmaması gereken şeyi bu sene özellikle yapıyorlar. Yani bu kuraklık döneminde çiftçinin elinden tutulmazsa, özellikle sulama konusunda çiftçinin elinden tutulmazsa e, tarımsal üretimde çok ciddi zararlara, yani çiftçi açısından çok ciddi zararlara sebep olacak. Tabii bu doğal olarak ülkemize de yansıyacaktır.